Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, Avrupa gündemiyle yeniden karşınızdayız. Çok konuşulan ve merak edilen haberleri sizler için aktarıyoruz. Geçelim haberimize. Şimdi en merak edilen konulardan bir tanesiyle başlıyoruz. Gurbetçilerimizi de yakından ilgilendiriyor vatandaşlık. Almanya'dan yeni bir hamle geldi sevgili izleyiciler. Vatandaşlık konusunda kurallar esnetildi. Peki neymiş kurallar? Hemen detaylara geçelim. Almanya bir sürpriz yaptı. Yakın zamanda da konuşuluyordu. Sonunda netleşti. Yabancıların daha iyi uyum sağlaması için vatandaşlık yasasını hazırladı. Ülkeye gönül bağı olan, uyum sağlayan ve dil bilenler beş yıl sonra Alman vatandaşı olabilecek. Başarılı ve yararlı kişiler için süre üç yıl. Özellikle Türkler için çifte vatandaşlığın önü açılacak ve köken vatandaşlığı bırakmak gerekmeyecek. altmış yedi yaşını aşanlarda dil şartı yok. Avrupa'da çifte vatandaşlığa en katı yaklaşan ülkelerden biri olan Almanya, yeni nesil işçi göçüne hazırlanırken öncelikle ülkedeki yabancıların daha iyi entegrasyonu için ilk adımı da vatandaşlıkta attı. İçişleri Bakanlığı koalisyon protokolünde öngörülen hızlandırılmış ve kolay, aynı zamanda da çifte vatandaşlık için tasarıyı hazırladı. Tasarı hükümet ortaklarına inceleme için gönderildi. Daha modern bir yasa için yola çıkan Sosyal Demokrat Yeşil Liberal hükümet, vatandaşlığı ana kural olarak ülkeye uyum sağlayan, gönül bağı olan, Almanca bilen ve yararlı olana verilmesini kararlaştırdı. Tasarı meclise bu haliyle sunulur ve onaylanırsa Alman vatandaşlığı şu hallerde mümkün olacak. Daha erken ve kolay. Nasıl? Ülkede beş yıl yaşayan ve yeteri kadar Almanca bilenler Alman vatandaşlığını alacak. Kişi ülkeye yararlıysa, kendini anlatacak kadar Almanca biliyorsa üç yıl içinde istisnai durumdan Alman vatandaşlığını alacak. Bunun kriteri okulda ve işte olağanüstü başarılar ve gönüllü çalışma, dil becerileri olacak. altmış yedi yaş ve üzeri kişiler içinse yaşlı kuşakta iyi Almanca bilme şartı aranmayacak. Dil sınavları kolaylaştırılacak ve yaşlılar için vatandaşlık sınavı olmayacak. Bu özellikle ülkede kaldıkları uzun sürede dil sorununu çözemeyen ama ülkede de sorunsuz çalışıp yaşayan kuşağı onurlandırmayı amaçlayan bir madde. Çok eşliğe yasak diye bir madde var. O da iki bin on dokuz yılında getirilen Alman yaşam koşullarına uyma şartı kalkacak. Ancak çok eşli olan kadın erkek eşitliğine inanmadığını davranışlarıyla da gösteren ya da böyle tanınan kişilere ise vatandaşlık verilmeyecek. Seçme mecburiyeti kalkacak. Bu ne demek? bir Ocak iki binde yürürlüğe sokulan ve ülkede doğan yabancı çocukların on sekiz yaşında birinden birini seçmesi şartıyla Alman vatandaşı yapılmasını getiren yasa kalkacak.
Ülkede yasal olarak beş yıl bulunan yabancıların çocukları doğumlu Alman vatandaşı olacak, İsterse anne babasının vatandaşlığını da taşıyabilecek. Çifte vatandaşlık konusu, e, koalisyon protokolünde çifte vatandaşlığın sonraki nesillere aktarılması engellenecek maddesi olsa da e, yasa tasarısı çifte vatandaşlığın önünü açıyor ve Alman vatandaşlığını alırken köken vatandaşlığının bırakılması şartını getirmiyor. Bu konunun mecliste nasıl bir şekil alacağıysa henüz belli değil. Değerli Ateş Hattı izleyenleri, umarım merak ettiğiniz konulara açıklık getirebilmişizdir. Siz de merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapabilir, bizlere ücretsiz abone olabilirsiniz. Sağlıkla kalın.